Asgari ücret aslında insanların geçinebileceği en alt seviye diye söylüyorlar ama bence onun da altında bir seviyede. Burada hayat gerçekten çok zor. Çok daha çok ağır şartlar altında yaşıyor insanlar. Eskiden bir birey tek başına bir aile geçindirebiliyor. Şu şartlarda bir birey asla ailesini geçindirecek durumda olacağını ben düşünmüyorum. Yani yurt dışıyla kıyaslayacak olsak avantajlar çok daha fazla. Yurt dışında bir hani asgari ücretle en az geçinebilen insan rahat bir şekilde geçinebiliyor benim bulunduğum yerde. Burada gerçekten hani şöyle de bir şey var. Asgari ücret yükselsin mi diye bir şey sorarsanız benim fikrim tabii ki yükselmesin. Asgari ücret yükseleceğine ekonomi düşsün. Yani bu asgari ücretin yükselmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Daha çok kötü, daha çok batıyoruz. Daha çok kötüye gidiyor bu durum.
Şu anda ev kiralarının 30 bin lira olduğu bir devirde yaşıyoruz ve 29 bin lira bir ailenin geçimini sağlayabilecek bir miktar değil. Bunun için hani daha fazla zam yapmaları gerekiyor ya da ev kiralarının birazcık verginin maliyetin düşmesi gerekiyor. Düşmediği sürece bu insanlar 29 bin lira değil 30 bin lira, 40 bin lira da verse geçinemeyecek. O yüzden hani dediğim gibi birazcık daha rakamı yüksek tutarlarsa çok iyi olur. Çıkmayacak. Bugüne kadar hiç istenilen bir şey olmadığı için bu ülkemizde dışarıdaki insanlar, yurt dışındaki insanlar gül gibi yaşarken biz burada sefalet çekmeye devam edeceğiz. Yani kafadan 45 bin lira yapmaları daha iyi. Ya en fazla çıkaracaklar 3 bin 4 bin lira daha getirecekler. 25 bin lira olacak. Başka da bir miktar çıkmayacak.
Benim istediğim şart şöyle, şimdiki şartlara göre hani 50 civarı olması lazım. O da diyelim 3 kişi bir aile, 4 kişi bir aile 50 milyarın olması lazım. Bunu 25 milyar, 20 milyonu kiraya gidiyor. Normalde 30 milyar da bir geçim sağlayabilirler. Başka herhangi bir az olsa kurtarma şansı olmaz. Valla masanın şimdiki iktidara göre hani tabii zengin yanlısı bir iktidar olduğu için masada çıkacak yani 30'u bulmaz ben diyorum. Ben öyle diyorum.
Bence 27-28 olur. Yeterli değil de ama beklentim o kadar olur. 27 olur bence. Bence en az 35 olması gerekiyor. Hayır, geçinemiyoruz yani bekar olduğumuza rağmen geçinemiyoruz. Yani evli insanları düşünürsek onlar hiç yani geçinemez. Ekstra bir işte çalışmaları gerekir bence yani o kadar parayla çalıştıklarına göre. Hayır. Kendim geçinemiyorum yani evliliği hiç düşünemiyorum bile.
He, 200 bir şey yap, bir şey o da bir şey değil yani. Ev geçti, evin bir kirası varsa eğer kendi evi yoksa geçimi orada şekle 15 milyar diyelim o ev kirasına verdim.
Elektrik parası, su, elektrik ama 4 milyar 3 milyar falan geliyor. Benimki en azından 3,5 geliyor, 4 milyar geliyor, elektrik geliyor. Su da diyelim 1 milyar, öyle örnek vereyim. Peki bunu evin ihtiyacı yok mu? Geçimi yok mu? Kendisi nasıl geçinecek kendisini? Kendini nasıl kurtarabilir yani sence? He? Ha bir de çocuklar da ufaksa çalışan da yok. Ne olabilir sence? Bir şey yapamaz. Askıda kalır. He? Bu adam ne yapabilir ki? Ya ben daha asgari ücret değil ki. Şimdi ben daha onun altında çalışıyorum yani gerçekten. 15, 12, 13 falan diyorum. Gerçekten. 3 gün çalışıyoruz, tamam aynı şeyiz. İşkur'da çalışıyoruz. Mesela ayda haftada 3 gün çalışıyoruz. Pazartesi, çarşamba o şekilde çalışıyoruz. Ama yine de geçim yapamıyoruz. Biz diyorken kanaat ediyoruz. Belki iyi olur hani. Belki ileriden iyi olur yani bize bir imkan tanıtırlar. Belki daha iyi olur. Ya baktığım zaman iyi olmaya bilmiyorum yani zor ya geçim gerçekten paranın ne kıymeti var ne de yeri var. Asgari ücret en az olması lazım. Benim ha tahminime göre kendim açımda diyorum ki yapmazlar da. Yani dedi sen söyle hadi bak boş ver sen salla. Diğerler şimdi orada salla. En azlık 35 falan olması lazım ki en az 35. O ev kendini geçimi yapabilir ki yoksa bu şekilde hiçbir yere varamaz yani o kuşu tepeyi aşamaz. Öyle hayat zor olmuş ki. Yani insan gerçekten bir şey almıyor ki 1 milyar cebinde kalıyor, pazara giriyorsun doğru dürüst çıkamazsın ki pazarda bir şey alamazsın. Yani peki ben onu diyorum. Yani bu askeri ücreti de kendini geçim 12-22 milyarla falan. Şimdi bir başkası büyük şehirden, batıdan onlar nasıl yaşıyorlar? Her neyse Urfa diyelim, örnek verelim. Nasıl da çadırdan olsun, köyden olsun, tepede olsun, dağdan olsun. En azı bir geçimi yapabilir ki. Ya oradaki nasıl geçirebilir ki? Yani burada da zor. Eskisi gibi değil ki. Paranın kıymeti yok. Ya kardeşim değeri yok, kıymeti yok yani ya. Vallahi bilmiyorum zor. Ben şu anda kendimi zor zapar geçim yapıyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. Hatta bir de kaç gün sonra bizim işimiz bitiyor. Nasıl olacak bilmiyorum ki. Allah yesin bilmiyorum ki yani. Hakka millete yardım etsin. Benim tahminime göre 28-29 falan olması lazım. Öyle yapacaklar yani. Yani işte toplanacak yani hatırla gönülle işte ne bileyim milletin şeysini ikna etmemek için yani 29, 28 falan 4-5 milyar üstüne atacaklar, ağızları bağla gelsin işte. Yani biz yok zor. Yani geçim yapmak bir zor. Bizim milletimiz çok acayip bir millettir. Yani bilmiyorum yani bir şey yaptığı zaman kendini savunamıyor, konuşamıyor, ifade edemiyor. Sadece baştaki yer aşağı yer, aşağıdaki baştaki kişi yer. Hani seçim zamanı geldiği zaman o toplar. Herkesin oyları alır cebine koyar. Memo, hamu iyi bu boş ver. Onlar benim adam. Hani Şener Şen diyor ya, kulları halları Suriye iyidir iyidir. Bununki de aynı mesele yani. Büyüklerde sorduğu zaman aşağıda kulları halları Suriye iyidir iyidir. Nasıl olsa arkada kalsa sorun değil. Yok ben ona bir lokma atarım önüne. Bilmiyorum ben öyle görüyorum.
Bu parayla geçinmek mümkün değil. Bence asgari ücret 75 bin lira olması lazım.
Evet. Rahmetli Necmettin Erbakan döneminde asgari ücrete %300 zam yaptı. Yani şu anda 22 bin ise %300 çarpı yaptığınız zaman ne yapıyor? Aşağı yukarı 60, 65 bin lira, 67 bin lira falan yapıyor. Değil mi? Yani şu anda kiralar zaten 20 binden aşağı başlıyor. Fatura, mutfak masrafları, ondan sonra eğitim masrafları, 3 kişilik bir ailenin çocuklarıyla beraber 5 kişi sayarsak yani aşağı yukarı zaten günde 1000 lira bir ailenin masrafı, mutfak masrafı 1000 lira. 1000 liradan olduğu zaman aylık 30 bin lira yapıyor. Bunun üzerine sen ev kirası, elektrik faturası, doğalgaz, su faturası, telefon faturası eklersen ne yapar? 50 bin lirayı buluyor. Bu insanlar ekstradan hiçbir şey yani yemeyecekler mi? Kendisine elbise, üst baş almayacaklar mı? Ondan sonra yani çocuklarına bir tatil veya bir gezdirme ya da bir plan yapılmayacak mı? Yani şu anda asgari ücretin en az 75 bin lira olması lazım şu durumda, şu koşullarda. Evlerin kirası şu anda 20-25 bin liradan başlıyor. Bazı büyük şehirlerde 25 bin, 30 bin başlıyor. Asgari ücretli iki aile bunun ancak yarısını kiraya veriyor. İki kişinin maaşı yarısı fazladan kiraya gidiyor. Bu çocukların masrafı, eğitim masrafları, okul masrafları, ondan sonra telefon faturaları, evin mutfak masrafları, doğalgaz, telefon, su bunları derken en az 75 bin lira olması lazım. Büyük şehirlerde 100 bin lira olması lazım. Yani normal şehirlerde, büyük şehirler olmasa yerlerde 75 bin liradan aşağı olmaması lazım. Yani şu anda asgari ücret 22 bin lira belirleyecek, en fazla olacak 27 bin lira. 27 bin lira kime ne yetecek? Yani 3 kişi düşünün ailesiyle beraber çocukları ve 3 çocuk olsa 2 de anne baba 5 kişi en düşük. Bazı aileler var 7-8 kişi. Bunları şimdi günlük masrafları zaten 1000-1500 lira aşağı değil. Aylık yani gider sadece mutfak masrafı dersen fırından ekmek, bakkal masrafı 45 bin lirayı buluyor. Bu insanlar ev kirası mı ödesin? Bu insanlar mutfak masraflarını mı karşılasın? Çocukların eğitim masraflarını mı karşılasın? Yani nasıl karşılayacak? Yani asgari ücretli bir insan ölü bir insandır. Yani yaşıyor demesin. Ha ben çalışıyorum, benim kendi iş yerim var ama asgari ücret zor bir şey. Çok kolay bir iş değil. Allah yardım etsin asgari ücretlere. Ama bu şekilde de gitmez yani. Asgari ücret bu şekilde insanların hayatını bir yere kadar sürdürecek. Her ay insanlar borç içine giriyorlar. Kredi kartlarına yükleniyorlar, kredilere yükleniyorlar. Ondan sonra içe giriyorlar. Ondan sonra insanların başlarına her türlü bela geliyor. Yani bu yüzden insanların biraz düşünmesi lazım. Yani bu şu şekilde diyeyim, asgari ücreti belirleyen komisyon mesela asgari ücreti belirliyor, kendi hesaplarını, kendi kitaplarını kendileri kendileri yapıyor. Şimdi siz oy verdiğiniz insanlar sizin maaşınızı belirliyorsa ve siz onların eline bakıyorsanız ve sizi belirli bir maaşa mahkum ediyorsa bu düşünülecek bir şey konudur. Bunu yani tekrar tekrar üzerinden geçmek lazım. Sandığa gittiğin zaman o zaman düşüneceksin. Eğer kim seni düşünüyorsa, kim sana hak veriyorsa, kim sana hakkını veriyorsa sen de onların hakkını vereceksin.
Yani bugünkü şartlara göre mesela Yani 40 milyar olması lazım. 40 bin TL. Yani ev kirası için, geçim için yani 40 bin de yani normaldir. O da çok değildir yani. 30 bin yani benim düşündüğüm rakamı yapmazlar yani. Onu çok iyi biliyorum. Ama 30 bin <laughs> ya 30 bin de olsa 30 bin de azdır. 30 bin yapsınlar. O da azdır. Yani şimdi bir ev kirasına hesap et. Bir de mesela bak bir kilo, yarım kilo sarımsak 150 milyona aldım. Sadece sarımsak. Ya şimdi bunun tatlısı var, bunun ekmeği var, giyimi var, yakacağı var, ev kirası var. Böyle bir hesap et, 30 bin bunu TL bunu kurtarıyor mu? Kurtarmıyor yani. Yani 30 bin TL olsa bile.
Vallahi yetiyor aslında 25 bin. Beni çözer yani, ben yeterli benim için. Zaten alış gücümüz yüksek. Yani herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani 25 bence genel olarak bir halkı rahatlatır diye düşünüyorum.
28 600 olabilir ama 27 olamaz, 30 da olamaz. Tek fiyat 28'in aşağısına yukarısı olamaz. Evet, 28'den yani 28 nokta bir şey olur ama 29 nokta bir şey olamaz. Ne 28 aşağısı ne 29 üstü. Tek rakam yetmez. Çünkü size şunu söyleyeyim. Asgari ücret yükseldiği kadar mazot, tüp her şey yükseliyor. Şimdi üstümdeki bir 3 yıl önce aldım. 200 lira 300 liraysa asgari yükseldiği gibi bu da yükseliyor. Elinizdeki telefonda, mikrofon her şeyde de yükseliyor. Bundan dolayı ne kadar yükselirse boştur. İşverenler bunun üstünde asgari üstü vermesi lazım ki geçinmeye yapmaz.